Bu parçada görüşlerini ifade eden şairin aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenir? Verilen parçada şair şiiri nasıl yazdığını, ne zaman yazdığını bilmediğini ve hiç ummadığı bir zamanda ilham gelerek Valéry örneğinden de yola çıkarak bu ilhamın geldiğini ifade ederek şiirlerini yazdığını söylüyor. A seçeneğindeki şiirlerimi yazmak için ilham gelmesini beklemek beni sanattan uzaklaştırır. Yukarıdaki şairin söyleyeceği en son şey olur diyebiliriz. A'yı eledik. C'ye bakalım. Şiirlerimi nasıl yazdım bilmiyorum. Buraya kadar doğru. Ama ne zaman yazmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Evet, burası yanlış. C'yi eledik. D. Şiir yazmaya başladıktan sonra kimse beni mutlu edemez oldu. Şiirlerim tek sevdiğim oldu. Yukarıdaki metinle hiç ilgili değil. D'yi eledik. E. Şiirlerimi Valéry gibi sanatçılara öykünerek yazmam. Hiçbir zaman kendime özgü bir tarzım vardır diyor. Yukarıda Valéry'nin yukarıdan inen mısrası gibi bir şey örneklemesi verilmiş sadece. Dolayısıyla Valéry ile ilgili ve yazarla ilgili böyle bir sonuç çıkaramayız. B'ye baktığımızda birdenbire içinize bir şiir damlası düşer. Yemek yerken veya yolda giderken bir mısra geliverir diyor mesela. Bu damla sizi sarar ve şiir bitmeden de bırakmaz. Evet, ne demiş? Artık o mısra kılavuzunuz olur. Yazacağınız şiir konusunu, şeklini, boyunu, posunu hepsini o tayin eder ve şiir bitinceye kadar diyor siz işgal altında bir memleket gibisinizdir diyor. Şiir bitmeden de bırakmaz ifadesini söylemesi beklenebilir. Doğru yanıt B seçeneğidir.